Sizlerle birlikte yayında Nexus kanalından Efe Şerefanoğlu'nun hesabında Ronaldo, Mendes, Vitinha top açılımı yapacağız. Hedefimiz Ronaldo veya Mendes. İkisinden biri çıktı mı bekleyeceğiz. Sonra Efe'ye soracağız. Devam edelim mi etmeyelim mi? Kaçıncı topla çıktığına bağlı aslında. Efe'nin hesabı böyle. Yedeklerde böyle. Onun hesabı için Mendes veya Ronaldo gene kadar top açılımı yapıyoruz. Şimdi daha ben hiç oyuncu özelliklerine bakmadım. Hiçbirine bakmadım. Şimdi oyun tarzlarına beraber bakarız. Ronaldo büyük ihtimalle fırsatçı golcüdür, olması lazım. Evet, fırsatçı golcü. Vitinha bence tam orta sahadır. Orkestra şefiymiş. Yani Vitinha kartı orkestra şefi kullanılır mı düşünür. Bu da hücumcu bekti. %99. Tamam. Nuno Mendes de hücumcu bek. Nuno Mendes de çift vuruş yerine orta, tamam. Güzel. Fena değil. Ronaldo'nun da bir de bakalım. Adelen kafa vuruşu, canla başla bitiriş. Tamam. Şimdi hemen bir tane ücretsiz hemen açalım. Bir ücretsiz hemen açalım. Tabii ki bu ücretsizden vermeyecek. Şu an yayındayız. Yayından bakın birkaç top açalım, sonra yayında chatten taktik alalım. Yayında taktikleri de yazın beyler. Mesajları kopyala şeklinde durun. İstediğiniz zaman yapıştırın. Şimdi taktik, bir tane taktik biz yapalım. Hop, Nuno Mendes. Şöyle özelliklerine bakalım. Hop, 100 iptal. Ronaldo'ya tıkladık. Kartı döndür yaptık. Ürün ayrıntıya dedik. Çıktık. Hop, 900. Hiçbir ışık yok. Hiçbir ışık yanmadı. Jan Oblak. Şimdi ilk onluda hiçbir şey çıkmadı. Vizyoner pas varmış Vitinha'da. Hemen Vitinha'nın şöyle özelliklerine bakalım. Teknik tıklayalım. İnelim. Özelliklerine öngörülü pası var tabii. 3.1 2 3 dedik. 100 iptal. Ronaldo. Kartı döndür. Aşağı indirdik. Şöyle YZ beceriledik. 901 2 3 iptal, 900 bastık. Evet, yine hiç ışık yok. Müthiş. Huijsen geldi. Şimdi chat'e bakıyoruz. Chat'ten Hamza Genç kardeşimizin taktiği. Üçünün üstüne bas. Bir kere bas, gir çık dur. Bekle. Bastım Ronaldo. Bastım Vitinha. Hop. Bastım Nuno Mendes. 3 tane iptal.
3 tane iptal. 1, 2, 3, 4 saniye basılı tut. Bas, Bismillahirrahmanirrahim de. <laughs> Hop, bastım. Şimdi söylerken Bismillahirrahmanirrahim dedik zaten ve ışıklar yanıyor. Hamza Genç'in taktiğiyle Epi'yi buluyoruz. <laughs> Şimdi amacımız Ronaldo ve Mendes. İkisinden biri. 7 numaramı görüyorum. 7 numara Ronaldo. Ronaldo geldi. Hamza Genç'in taktiğiyle Ronaldo çıkardık. Efe, pakete devam ediyor muyuz açılımına? Paket açılıma devam ediyor muyuz? Şimdi Hamza Genç'in taktiğiyle Ronaldo'yu buluyoruz. Şimdi Efe'den yanıt bekliyorum. Devam edelim mi etmeyelim mi diye. Yanında kim vermiş? Hop, Inacio. Ronaldo ve Inacio. Oyuncu ayrıntıları. Ronaldo'nun farkındalığı 80, büyük ihtimal 92 falan olur bu. Hızları da büyük ihtimal 90 falan olur. Efe kalsın demiş. Ronaldo yeter demiş. O zaman hadi Ronaldo deneme maçına geçelim. Şimdi geri çıktık. Oyun planı dedik. Şuradan sırala alınma sırası yaptık. Cristiano Ronaldo. İshak yerine aldım şuraya. Hop, seviye antrenmanı dedim. Otomatik seç yaptım. İlerle dedim. Ronaldo 106. Güçlendirici var mı? Dur, rastgele varsa bir tane rastgele basalım. Rastgelesi var. Bir tane hemen rastgele yapalım. Teknik çıktı. O top kontrolü, top sürmesi, top altına bas. Böyle 107 olmaz. 106 büyük ihtimal bu kart 107 oluyor. Tamam. Efe diyor ki devam edelim diyor. Açalım diyor. Tamam, o zaman pakete devam ediyoruz. Pakete Nuno Mendes için devam ediyoruz. 2 onlu daha açalım demiş. Tamam, 2 onlu daha açalım. Şimdi chatte başka taktik varsa onu yapalım. Bir tane chat'tekiler yazsın taktik varsa. Ben de şimdi bir tane kendi taktiğimi açalım. Şimdi buraya girdik. Vitinha yaptık. Nuno Mendes yaptık. Döndür, döndür dedik. Geri çıktık. 100 iptal dedik. Vitinha tıkladık. 900 iptal dedik. Nuno Mendes tıkladık. Hop, 1 iptal, 2 iptal. Üçüncü de hop bastım. Evet, yine hiç ışık yok. Müthiş. Şimdi şunları silelim. Chat'ten taktik varsa hemen onu yapacağım. Chat'te ilk taktik yapanın, ilk taktik yazanın taktiğini yapacağım.
Dili Japonya yapıp Japonya bir takım. <laughs> Çağlar'ın vereceği taktik müthiş taktik. Bu ne kardeşim? Şimdi şunları hemen silerken abi biz yine şu ürün ayrıntılı taktiğini yapalım. Hop iptal, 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 ayrıntılar dedik. En aşağı indik. 900 iptal. Ürün ayrıntıları. İndik aşağı. İptal, hop 900'e bastım. Oğlum hiç ışık yanmıyor benim. Niye hiç ışık yanmıyor ya? Bir tek Hamza'nın taktiğiyle ışık yandı. Onda da epik çıktı. Efe devam ediyor muyuz pakete? Devam ediyor muyuz? 2-10'la açalım dedik. Devam. Tamam hadi. Nuno Mendes için devam ediyoruz. Şimdi Nuno Mendes tümünü gör demiş. Tümünü gördük. Nuno Mendes'ten 3 iptal mi? Nuno Mendes'e tıklayıp 3 iptal mi yapıyoruz? Hop. Çıktık. 1 2 3. Hadi bakalım. Oğlum hiç ışık yanmıyor bugün ya. Hiç ışık. Kayseri de çıktı. Hiç ışık yanmıyor. Ya havai fişek bile patlamıyor ya. Şimdi 2 Vitinha'ya gir demiş. 1 2 5 tane iptal. 1 2 3 4 5 dedik. Ürün ayrıntılarına gir çık. Girdik, çıktık. 3 iptal sonra aç demiş. 1 2 3 sonrasında açtık. Şimdi sadece havai fişek yandı. Büyük ihtimal içi dönmez ama hadi bekleyelim. Sonra Vitinha'nın üzerine bas. Çıkmayın. İptal oldu, yine çıkmadı. Geç geç geç. Brahim Diaz. Ne demiş? Abi Ronaldo'nun özelliklerine bas. Özelliklerine bastık. Vitinha'nın üzerine bas. Hemen çık. Sonra Mendes'in özelliklerine bak. Bir iptal sonra onunla. Vitinha hemen geri çık demiş. Nuno Mendes'in özelliklerine bak demiş. Hop aşağıda indik. Geri yaptık. Bir iptal sonra onlu demiş. Bir iptal hop sonra onlu. Yukarıda tamam. Üstü yanmıyor ama içi yanıyor. Yine epik geliyor. Nuno Mendes olsun. Nuno Mendes lazım bize. Nuno Mendes lazım.
Ve Nuno Mendes 23 numara değil mi? Tamam, Nuno Mendes 25 numara. Nuno Mendes tamam. İstediğimiz ikisini çıkardık. Bu arada ben buraya direkt geçtim herhalde ya. Böyle kaldı. Yanlışlıkla direkt geçtik. Tamam. Güzel. İki tane istediğimiz oyuncuyu çıkardık. Kaç? 70, 80, 81 topta. 81 top olması lazım, evet. Şimdi McTominay niye burası stoper? Şimdi çıktık hemen şuraya Saka yerine Nuno Mendes'i alalım. Seviye antrenmanı dedik. Hop, otomatik seç. Seviyesini yükselttik. Nuno Mendes'in. 102 büyük ihtimal güçlendirici de 103 olur. Hop, geri yaptık şimdi. Bir klasman maçına geçelim. Nuno Mendes ve Ronaldo'yu deneyelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Benden yine çok istenen özel basımlar. Özel basımlarımı 10.000 abone olduktan sonra paylaşacağım. Bunu videolarda birkaç kez söyledim zaten. Özel basımlarımı 10.000 abone olduktan sonra paylaşacağım. Bunu video halinde yapabiliriz. Yayında da, genelde yayında da istiyorlar. Yayında da paylaşabiliriz. 10.000 abone olduktan sonra ama. Şimdi bağlantı kontrol ediliyor. İlerle dedik. Hop. Bağlantı kontrol ediliyor. Rakibi bekliyoruz. Ali diye bir rakip. Ekranda yuvarlak dönüyor. Ronaldo ile Mendes'in kondisyonu yukarı bakarsa çok güzel olur. Ronaldo ortaya, Mendes yukarı. Buffon aşağı bakıyor. Tabii Buffon'u kullanmayacağız da. Tamam, şuraya Jonathan Tah'ı alacağım. Tamam, geri kalanlara çok da bir değiştirmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle kondisyona bakalım. Pele yukarıda. Rummenigge alabiliriz. Hop, tamam. Rakibin kadrosu da böyle tatlı bir kadro. İleri dedik. Maça git dedik. Rakibimizi bekliyoruz. Yuvarlak dönüyor. Rakip 4-1-1-4 oynuyor. Şimdi futbol stadyumu. Maça başlayacağız artık. Yine siyah ekranda kaldı bu. Burada beklemesi, keşke burayı biraz daha hızlı geçebilsek. Şimdi Adriano ile rakip başlıyor.
Fletcher. Çevirdi. David Villa. Villa. Nerelerden vurdum be kardeşim. Casillas. Yolladı ileri. Cristiano Ronaldo indirdi. Rafael Leao. Rafael Leao. Bekledi Cristiano Ronaldo'yu. Geldi Cristiano Ronaldo. Döndü Rafael Leao. Nuno Mendes'e verdi. Nuno Mendes. Açtı ortasını Ronaldo'ya. Kafa. Kaleci Baya. Baya'nın üstüne geldi. Şimdi Patrick Vieira müthiş araya girdi. Patrick Vieira çevirdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo indirdi. Bıraktık. Rummenigge oynadı. Ronaldo'ya doğru olmadı. Şu an sadece Ronaldo Mendes'in üzerine oynuyoruz. Bellingham'a doğru enfes pas. Bellingham bıraktı Nuno Mendes. Nuno Mendes'in ortası. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo'dan önce Bastoni. Bastoni. Şimdi korner. Nuno Mendes kaç kullanıyor? Mendes 80 kullanıyor. Mendes'i kullanalım. Bir şey olmaz, 80 kullansın. Şimdi 6 pas yaptık. Ronaldo'yu görmeye çalışıyorum. Ronaldo nerede? Ronaldo büyük ihtimal şu en arka üçüncüdeki yerde. Ronaldo'ya doğru bir orta için Vieira'ya gitti. Bir de Ronaldo da olmayabilir de. Bakalım, hop Ronaldo'ymuş. Oraya gitmedi ama pas. Şimdi rakip uzun yolladı. Aro indirmesi lazım o topu. Top rakipte kaldı. Michael Owen yolladı uzun. Kaleciye döndü. Hiç riske gerek yok. Casillas. Ronaldo indiriyor topu. Rafael Leao aldı gidiyor. Rafael Leao. Yanında Mendes geldi. Mendes'e bıraktı. Açtı. Abi Rummenigge'ye gitti ya. Neyse neyse neyse. Orta ama ortaları iyi. Mendes'in ortaları iyi. Şimdi indirmeye çalışıyoruz. Kyle Walker. Kubo yetişemedi ama top bizim. Kyle Walker. Şöyle bıraktı. Hop Rüme. Oynadık. Şimdi Cristiano Ronaldo. Verdi Mendes. Mendes gitti. Rafael Leao'ya geldi. Rafael Leao çevir. Of, şöyle bir kafa çevirse. Ronaldo'nun önüne gelmedi. Yine korner. Şimdi Kubo. Şu üçüncü yere gider mi diye açtım Ronaldo'ya doğru. Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Adelen kafa vuruşu. Cristiano Ronaldo. Dakika 26. Skor 1-0. Rakip David Villa'ya çevirdi. Kakaleyte. Bacak arasından geçti orada. David Villa. Plasesi korner. David Villa'nın plasesi korner. Şimdi rakibin korneri kullanmasını bekleyeceğiz. Jonathan Tah'ı aldık. Messi ile kullanacak.
Açtı ortasını. Casillas uzaklaştırdı. Kakaleite. Kakaleite döndü. Bastoni. Oynadı Kakaleite. Araya girdik. Mendes'e doğru bir pas ama Mendes neredesin abi? Hop. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Hop. Bunun hiçbir çalımı da yok. Güzel. Şimdi bıraktık. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Bıraktı Rafael Leao. Leao. Oynadık. Mendes kaçtı durdu. Bastoni. Uzaklaştırdı o topu. Taç bizim. Şimdi şöyle Cristiano Ronaldo'ya doğru. Enfes bir top. Cristiano Ronaldo. Bir bacak arası denemesi olmadı. Top rakipte kaldı. Şimdi Jonathan Tah, Michael Owen yan yana. Jonathan Tah, Michael Owen. Ya Casillas o ne biçim sektirme. Bildiğin rakip gol atsın diye önüne bıraktı ya. Müthiş. Yine tek atakta tek gol yedik. Devam ediyoruz. Patrick Vieira. Messi. Evet, ne oluyor abi? Önümdeki top yine uçtu havadan bir yerlere gitti ya. Devam. Rummenigge. Cristiano Ronaldo'ya gelmedi. Bastoni yolladı ileri. Şuraya gelir mi? Kyle Walker topu kontrol etmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Müthiş. Şimdi oynadık. Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 2-1. Dakika 49. Cristiano Ronaldo. Müthiş vurdu. İlk yarı 2-1. İlk yarının son dakikalarında Cristiano Ronaldo. Hop. İleri dedik, rakibi bekliyoruz. Biraz geç hazır verecek gibi. Hemen onun kadrosuna bakalım. Değişiklik yapıyor mu? Evet, tahmin ettiğim gibi yapıyor değişiklikler ama bunlar tabii ki yanlış değişiklikler. <laughs> Şu an doğru bir şey yapmıyor. Şimdi Kubo yerine alabileceğimiz biri var mı bizim? Kubo yerine Pele alalım. Pele, Pele, Pele. Büyük ihtimal Pele santrafor basım olabilir. Büyük ihtimal santrafor basım Pele. Ben ileri dedim, rakibi bekleyeceğiz. Şimdi hop başladık. Rummenigge oynadı Bellingham. Döndü Nuno Mendes. Ortada Cristiano. Cristiano. Kendisi aldı, tek başına gidiyor. Rakip tertemiz kaydı bu arada. Çok iyi kaydı. Lionel Messi.
Bıraktık. Pele, şimdi Pele'nin mecini geri aldık. Cristiano Ronaldo direkt pas atmaya gerek yoktu ama. Devam devam. Michael Owen. Jonathan Tah. Patrick Vieira. Bellingham. Oynadık. Cristiano. Şimdi Nuno Mendes. Kendi gidiyor Nuno Mendes. Açtı ortasını. Cristiano Ronaldo'dan önce Victor Baia. Ronaldo'dan önce Baia. Michael Owen. Pele. Hop Pele müthiş klas bir çalım. Ronaldo'ya gelmedi. Şimdi Pele aldı. Bıraktı. Cristiano. Cristiano. Bu arada fake şut yaptım ama kaydı orada Ronaldo. Jonathan Tah. Michael Owen. Stojovic. Bir çalım denemesi Mendes kesemedi. Bir de uzaklardan plase. Casillas için basit top. Şimdi Casillas yolladı ileri. Rafael Leao. Aldık. Pele. Bıraktık Cristiano'ya. Gelmedi. Rakip yine uzaklaştırdı. Kornere gitti. Şimdi korner bizim. Burada ben bir kere daha Nuno Mendes, Cristiano Ronaldo korneri 94 kullanıyormuş. Mendes'ten daha iyi kullanıyor. Şimdi Mendes aldık. Tam istediğim yere gitmedi sanki ama. Arao'ya gitti. Arao kafası out. Out. Şimdi kaleci topu kullanacak. Victor Baia yolladı ileri. Kyle Walker. Arao çevirdi sola. Rafael Leao'ya gelmedi. Almaya çalışıyoruz. Bellingham'la aldık. Rafael Leao etrafına baktı. Bıraktı. Bellingham. Solda Nuno Mendes. Cristiano Ronaldo'nun içeri gitmesini bekliyoruz. Cristiano Ronaldo. Orta onu açacaktım. Gelmedi ama şimdi müthiş gitti Nuno Mendes. Arka direğe enfes orta. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo 3-1. Mendes düştü kalktı. Müthiş açtı ortasını. Arka direkte. Cristiano Ronaldo hat-trick. Şimdi Adriano. Mbappe bir çift vuruş çalım yapamadı. Bellingham. Ronaldo kendini geri attı. Şimdi Mbappe. Kestik o topu. Bıraktık. Rafael Leao. Rafael Leao veremedi pasını. Şimdi Patrick Vieira. Cristiano Ronaldo. Tony Adams'a ver kaçı yapamadı. Şimdi bıraktık Nuno Mendes. Kendi gitti Nuno Mendes. Bastoni yanında. Hop. Şimdi Nuno Mendes'in ortası Cristiano Ronaldo kaleci. Enfes kurtarış kaleci. Şimdi bir kez daha korner.
Pele'nin korneri. Arkada Cristiano Ronaldo'ya gitti sanki. Ama Vieira'ya gitti. Gelmedi. Kevin De Bruyne. Aldık. Jude Bellingham. Cristiano Ronaldo. Arkada Rummenigge var abi. Yer değişmişler. Pozisyon aldıklarından dolayı. Hemen bir tık ileri alalım. Son bir atak şut belki. Şimdi. Aro oraya darladı. Rakip çıktı oradan. Hop. Bıraktık. Hemen ileri atmak istedim ama geçmedi. Jude Bellingham. Aldık. Pele. Rummenigge bir çalım. Bıraktı Cristiano Ronaldo. Cristiano. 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 Ronaldo 4. golünü atıyor. Bir suyu gelir mi diye bıraktım bakalım. Kendi yerine duruyor dümdüz. Rakip quit mi attı? Büyük ihtimalle quit attığı için böyle duruyor. Güzel. Bir <laughs> suyu yapsın diye bıraktım ama rakip büyük ihtimalle quit attı. O yüzden oyuncular da böyle hareketsiz kaldı. Hiçbir şey yapmıyorlar. Rakip de maçtan çıkmış olması lazım. Evet, ekranda yuvarlak dönüyor. Dedik baktık suyu yapsın dedik ama rakip maalesef maçtan çıktı. 4-1 iken Ronaldo'nun 4 golü. Kaç? 3'ü kafaylaydı herhalde. Biri de şimdi ayakla attı yanlış hatırlamıyorsam. Cristiano Ronaldo. Bu videomuzda Ronaldo ve Mendes için top açılımı yaptık ve ikisini çıkardık. Video bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Dediğim gibi özel basımlar 10.000 abone olduktan sonra gelecek. O yüzden hemen 10.000 aboneye ulaşalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.